Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Merhabalar, benim ismim Murat Aslan. Özel Esencan Hastanesi'nde psikiyatri uzmanı olarak çalışmaktayım. Covid on dokuz aile ve sosyal hayatımızı etkiler mi? Bir kişi hastalandığında e, eğer hastalığı ağır düzeydeyse yatarak tedavi gör-, e, yatarak tedavi görmesi veya hafif düzeydeyse evde izole edilmiş şartlarda, izolasyon şartlarında evde karantinada kalması, kalarak tedavi edildi. Bu süreçte karantina sürecinde insanlar akrabalarıyla, aileleriyle ilgili kaygılar yaşamaya başladılar. Kendilerinin iyileşip iyileşemeyeceği ile ilgili kaygılar veya hastalığı yakınlarına, sevdiklerine bulaştırmayla ilgili, e, kaygılar yaşadılar. E, aynı zamanda, e, bu dönemde işini kaybedenler, maddi kazancı uğra-, e, kay-, e, maddi kayba uğrayan insanlarda mutsuzluk, keyifsizlik gibi depresif belirtiler görülmeye başlanmıştır.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.